Merhabalar, sağlıklı yaşam hepimizin hayatında ve güncelinde ve bunun sonucun olarak da popüler bir takım bilgiler hayatımıza girdiğinde bunlar için çözümler arıyoruz. Amalgam dolgular benim öğrenciliğimden beridir, yani 1987 yıllarından beridir aslında gündemimizde ve konuşulan bir konu. Ne deniliyor amalgam dolgularla ilgili olarak? Bunlar vücuda zarar veriyor, civa vücuda zarar veriyor, gümüş vücuda zarar veriyor. Şimdi günümüzde birçok alternatif tıpla ilgilenen doktorlar diyor ki hastalarına bu amalgam dolgularınızdan kurtulun. Bunlardan kurtulduğunuz zaman vücudunuzdaki şu hastalığınızdan ya da bundan kurtulacaksınız diyorlar. Şimdi hastalarımızın kendilerine bir çare alıyorlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki bu amalgam dolgularımdan kurtulayım. Ama bu amalgam dolgularım sökülürken de civadan uzak bir ortamda olmalıyım, soluma yapmamalıyım. Peki bunun için de protokoller belirleniyor. SMART protokolü. SMART protokolü aslında bu yapılacak işlemlerin bir özetidir, bir yapısıdır. Bu işlemler yapılırken hekimin bilgi ve becerisi, hekimin deneyimi ve hekimin amalgam dolgu sökümü esnasındaki teşhisi en az tıp doktorları kadar önemlidir. Bu nedenle bir amalgam dolgu sökümüne karar verileceği zaman tıp doktorunun yanı sıra diş hekiminin de bu teşhisi koyması ve bu teşhisi koyduktan sonra amalgam dolgunun sökümü için o ortamda civanın hasta tarafından solunmasına karşı önlemini de alması gerekir. Bu önlem alınırken de SMART protokolü aslında bir rehberdir. Hekim kendi deneyimi, bilgisine göre o bölgenin uzaklaştırılması, yani amalgamın ağızdan uzaklaştırılması için yapacağı sistemi hastasına tek tek anlatmalı ve oradaki anlattığı kural ve oradaki anlattığı uygulamalara tek tek uymalıdır. Sağlıklı günler diliyoruz.